Selam. Listemi aldım. Doğru değil mi? Listemi aldım ve bir Orta Doğu marketine geldim şimdi Bayis. Burada Türk marketi yok. Sadece böyle Orta Doğu marketi var. Ve şimdi size göstereceğim. Bayağı Türk ürünü var. Ee, şimdi Amerika'da size bulunduğum yerde Arizona'da bir Türk ürünleri neler varmış onları göstereceğim. Şöyle e, baklava falan var.
Gel bundan istemiyorsun değil mi?
Ondan sonra kurabiyeler var. Şöyle göstereyim. Lokum, lokum, lokum var. Bunlar taze kuru yemişler. Ben ceviz, badem istiyorum.
Şunu da çek.
Ee, evet, Turkish pistachio. Antep. Antep. <laughs> Ay insan mutlu oluyor biliyor musun böyle görünce ya. Şöyle açık ve çok taze gözüküyorlar.
Sen hangilerini istiyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse kapatalım bunun üstü kapalı kalmaya devam etsin. Zeytinler, yoğurt, aa, labne var, feta var. Bayağı şey yani peynirler meynirler. Bizim peynirlere benziyor. Şöyle üzüm yaprağı var. Üzüm yaprağı alacağım. Üzüm saracağım. İnşallah güzeldir. Deneyelim bakalım. Evet.
Bak burada özel sarma için yaprak var bak.
Üzüm.
Gördün mü?
Ee, bunlar ne?
Ama bu galiba komple sarmanın kendisi.
O sarılmış. Sarılmış o. Et reyonu. Alalım aşkım et.
Ne yok mu?
Gelmişken. Ciğer mi o? Ay, ay. Böbrek var. Aa, her şey var. Dil var. Kokoreç yok ya.
Hayat.
Her şeyi yiyorlar, kokoreç yok.
Burada bayağı sıra var. Gel biz gidelim başka türlü gelelim.
Geçen şey diyor, aynen dönüşte olmadı geliriz. Etleri bitirmeyin ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çoğu insanda maske falan yok. Bizde yine yok. Lütfen yine bir linç yemek istemiyoruz. Helal et var mı diye sormuştunuz bana. Arkadaşlar bakın böyle helal diye yazıyor. Bu kuzu eti. Ondan sonra bu ördek. Aşkım sana ördek yapayım mı? Bakın böyle helal yazıyor üstlerinde. Ve bu zaten Orta Doğu market olduğu için bütün ürünler helal. Şöyle bu neymiş? Bu ne kız?
Tavuğa benziyor ama. Ay bıldırcın mı bu? Kız bıldırcın herhalde bu. Ay tövbe, ay yazık. Böyle helal yazıyor üstlerinde. Öyle göstereyim. Bakın. Helal. Bütün ürünler helal yani bu, bu mağazada. Bunların da camını bir türlü silmiyorlar ya da o cam niye öyle ben hala anlamış değilim.
Soğuk falan.
Bakın. Alacağız şimdi bunları ve üstüne helal yazıyor.
Yani buraya gelip vegan olmanıza <laughs> gerek yok.
Şöyle. Yani evet, birkaç tane arkadaş var. Buraya geliyorlar, vegan oluyorlar. Vegan olmaya gerek yok. Hayatta vegan falan olamayız. Aa, sucuk. Geçen aynen ben bu Nema'nın sucuğundan aldım.
Nema'nın sucuğu mu?
Göstereyim. Nema'nın sucuğundan aldım. Canım Ezgi. Ya Cumhuriyet ya Nema al dedi.
İkbal var bak bir de.
Onu bilmiyorum. Biz bundan aldık ve gayet memnunuz. Ben çok beğendim. Bir kere yedim. Bütün hepsini Çağrı yedi. Ama istiyorsan yine alalım. Çünkü çok az kaldı. Dur ben alayım da. Bu şimdi almaz. Ondan sonra der ki keşke sucuk alsaydık da ızgarada yapardık. Malımı biliyorum. Şu sütlü süt kaymağı yapmaya çalışacağım. Hep beraber bunu da yaparız bir gün. Bir bundan alıyorum. Bundan alıyorum. Buyurun, çay da mevcut. Bizim evde ama biz gelirken bayağı çay getirdik. Çünkü bir Sivaslı'nın asla vazgeçemeyeceği şeydir çay. Baharat bölümü. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Bir tek fındık. Türk fındığı yok.
Var ama o çok pahalı.
Evet.
Yani ben geçen tadım, tadımın fındığını buldum.
Bir kere bulduk.
Bir paket fındık arkadaşlar on dolar.
Aynen. Bir paket ne kadar ama?
Bizim Türkiye'de on liralık olan eşya burada on dolar yani şu an.
Gramı. Aa, bakın cracks var. Baharat, daha baharatlı. Şöyle Türkçe yazılar görünce ayrı bir duygulanıyorum. Ne?
Nerenin zeytini?
Marmara Birlik.
Marmara Birlik hemen sponsor olun bize. <laughs> Sizin reklamınızı yapıyoruz şu an.
Marmara Birliği'nin zeytini. Ya burada bir sürü zeytin çeşidi var ama biz ben yiyorum tek başıma. Buna alıştım ben de.
Ben zeytin sevmiyorum arkadaşlar.
Yani zeytin, zeytinin yerinde doğup büyümüş bir insan.
Ben zeytinin aynen yani zeytinin göbeğinde doğdum ben. Yani Çanakkale'de yaşıyorum, zeytinin en güzel olduğu yerlerde ama zeytini çok toplamıştım.
Sizin zeytininiz değil de zeytinyağınız çok güzel.
Yani zeytin toplamışlığım çok var. Tarlada çalışmışlığım çok var ama ben zeytin sevmiyorum.
Uludağ var.
Soda benim vazgeçilmezim ya.
Peki Çağrı'cığım anlat. Neden Amerika'da bir sürü çeşit su var?
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir ton su var. Bunların yarısı mineralli, yarısının içinde değişik mineraller var. Yarısı mineral su, böyle değişik sod-, sodalı su gibi bazen böyle değişik bir sular oluyor.
Peki bana anlat. Sparkling suyla spring su.
Tam sparkling su, so-, soda gibi düşün. Sodanın aynısı sparkling water.
Hmm.
Yani soda nasıl böyle asitli ya.
Ha.
Bu da demek yani, öyle söyleyeyim sana, Türkçe soda.
Ağzının içine pet mi koymuşlar?
<laughs> Yapan da abartıyor işte. <laughs> Arkadaşlar burada soda dediğiniz zaman işte kola, Fanta, Pepsi falan onları anlıyorlar yani, böyle meşrubat diyeyim, meşrubat, asitli meşrubat anlıyorlar burada soda dediğiniz zaman. O yüzden mesela sparkling water bizim, eee, Türkçe'de kullandığımız soda. Yani mineral, maden suyu diyeyim. Heh. Maden suyu oluyor. Diyorlarmış.
Bak Çağrı'ya bir gün bunlardan aldım.
Evet arkadaşlar, bu benim kandırılmışlığımın hikayesidir.
Ben yaptım zannettim.
Çünkü sabah dedi ki sana börek yapacağım. Siz ne anlarsınız börek yapacağım dediğinde? Ben de yatıyordum o sıra, kalktım, börek hazır. Fırından çıkarmış.
Aa, aa, aa.
Ben de dedim aha bir şey oldu Cansu'ya. Ne buldun?
Ay şu an çok sevinirim eğer bulduysam.
Ne o?
Enginar. Enginar.
<laughs> Enginar buldu diye sevinilir mi ya Allah aşkına? <laughs> Tipine. Enginar bulmuş.
Ama çok küçük. Türkiye'dekiler daha büyük. Ben bulamıyordum enginarı.
Bu demek oluyor ki bana enginar kakalayacak arkadaşlar <laughs> ileriki günlerde, ki ben enginarı sadece Cansu'nun annesi yaptığı zaman yiyen bir adamım.
Ve annemin tarifiyle yapacağım.
İpek baklavalarımız. Güzel.
Bunu da kardeşim çok sever.
Gördüğünüz gibi pop kek bile var.
Evet Çağrı'cığım. Tütün alırken neye dikkat etmeli? Tütün almayın ya. İçmeyin arkadaşlar. Burayı kesiyorum. İçmeyin. <laughs> Tamam al hadi al. Bir şey demeyeceğim. Ülker, Choco Prens ve Al Beni. Şunu sepete gitti galiba.
Yok.
İrmik. Tat var mesela. Ben tatın bulgurunu alıyorum. Ben tatın bulgurunu alıyorum. Tat var. Bu galiba köftelik bulgur. Ay Müge kız. Köftelik bulgur alıp da çiğ köfte mi? Ay canım neden ben, ben bugün böyleyim? Olmayacak şeyler çık tövbe tövbe. Salçalar var. Tatın salçaları. Yani yine buluyorsunuz ya. Mesela Tukaş var. Tukaş'ın var. Domates, biber salçaları.
Her şeyi buluyorsunuz yani. Ben de var ya Amerika'da bunları bulamayacağım diye işte Türk kahvesi, çay falan bir getirdim. Paket paket yani. Neyse iyi ki de getirmişim. <laughs> Şimdi devam edeyim. Evet, çikolatalı sos, keşkül, sakızlı muhallebi. Gördüğünüz gibi her şey var.
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Hazır mısın?
Hazırım. Ne çıkaracak acaba? Muz. Aha!
Hem de muzlu.
Ben muzu çok seviyorum ya. Ya yapma bunu bana.
Atıyorum.
At arada yerim, ne yapayım? Aa, seni seviyorum.
Sadesi de var. Sade olsun.
Baksana krem kaymak tadında şanti. Bayağı Türk şeyi var. Şurada krema alalım ben. Krema alayım.
Canım Türkiye.
Evet, kahve, çayların içine mutlaka ve mutlaka atıyorum bunu. Turist çayı. <laughs> Fiyatlarını da göstereyim şöyle. Arkadaşlar bunları doları Türk parasına çevirmeyin lütfen. Yani ne bileyim mesela Çaykur'un e, yarım kiloluk bu paketi beş lira gibi düşünün. Öyle düşünün yani. Öbür çarp, çarparsan bir anlamı kalmıyor. Koska'nın pekmezini alıyorum. Kek, kurabiye, her şeyin içine ben bunları koyuyorum arkadaşlar. Şeker koymuyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Keklerinizin içine atıyorum bir su bardağı şeker koyacağınıza yarım su bardağı pekmez koyun ve farkı görün. Evet, gelelim Türk atıştırmalıklarında ne var? Evet, Eti'nin olmazsa olmaz piskevitleri. Anne, benim neden piskavitim yok? Ay bunları da çocukken çok yerdik. Bunlardan ben şey yapıyorum. Çağrı'ya sütlü, böyle üstüne çikolata falan döküyorsun ya. Puding gibi. Bayılıyorum. Bütün erkekler buna bayılıyor. Neden bilmiyorum. Cici bebe. Aa, Eti Burçak. Bunlardan da cheesecake tabanı yapabilirsiniz. Popkek. Popcake'in zirilyon tane popkek var. Brownie var burada. Alpella var. Albeni var. Bakın buraya geliyorsunuz, combo oluyor. Bu şey değil mi ya, Tutku? Değil mi? Öyle bir şeydi değil mi? Tutku, Intense var. Bu, bunun ismini unuttum. Canga mıydı? Canga gibi bir şeydi. Öyle bir şey ondan var. Eticin var. Bakın bu. İşte bu fiyatları T L'ye çevirin. Mesela iki nokta otuz dokuz T L fiyatları. Baksana şuna ya. Hiçbir şey yani. Lupo yok, beni üzer. Bakınız isim değişmiş yine. Negro olmuş Mola.
Abi bu tutkuydu değil mi ya? Combo dediği şey. Beni aydınlatın. Aa şey, bakın bunların da ismi değişmiş. Bunda da bunu çok severim. Hii, ölürüm, ölürüm. Ama yemiyoruz. Ama onlara ben en son üniversitede mi ne yiyordum ya? İşte başlamadan önce. Turkish Delight. Gördüğünüz gibi.
Buralar sana göre değil.
Evet, buralar, buralar bana göre değil de ben hani yine de göstereyim dedim ne var ne yok. Jelibon. Haribo yok mu? Beni üzer. Pişmaniye mi o? Buradan giderim ben, pişmaniye çok severim. Turkish Delight'lar. Nereden gelmiş acaba? Ak Akkent diyor ama. Kesin Konya'dır. Afyonkarahisar diyor. Üretici firma. Yani Konya'ya yakın yine de. <laughs> Ay çok severim ben bunu. Tel pişmaniye. Ozmolar var. Pişmaniye ne kadarmış? Abla beş tanesi beş lira. <laughs> Gidelim buradan. Canım daha çok çekiyor. Devam edelim. Buraya ona bir daha girmemek üzere. <laughs> Sen bunu al, ben bir sebze toplayayım şuradan.
Evet, sen başla bahçeye.
Ay çok güzel nane kokuyor.
<laughs> En sevmediğim en soldaki. Bunların hepsi bana aynı arkadaşlar.
Ay bu roka mı?
Yani bunların benim için hiçbir farkı yok.
Roka. Ya.
Bunların hepsi bana yeşillik.
Bundan sonra bol bol salatalarda nane yiyeceğiz.
Ne kadar güzel. Çok sevindim.
Hadi çocuğum geç artık oradan. O aldığı da ne hala çözmüş değilim ama.
Arkadaşlar az önce gözüme bir şey çarptı. Bunu sizinle paylaşmak zorundayım. Çünkü bulamayacağımı zannediyordum. Ama şu an çok mutluyum. Şu an mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Na na na. Arkadaşlar erik buldum. Erik buldum, erik. Erik, erik o kadar değerli ki fiyatını yazmamışlar. Ha, buradaymış. Evet arkadaşlar, Türkiye'de ilk çıkan erik fiyatları ve bundan ben iki tane alayım. <laughs> Çağla var. Çağla var. Nohut var. Allah'ım gözlerime inanamıyorum şu an. Bu da çağla fiyatları. Arkadaşlar görüyorsunuz yani Amerika'da yaşıyoruz ama bütün meyvelerimiz de mevcut.
Bunlar ne? Evde sadece iki kişiyiz. Şuna bak nasıl avuçluyor. Yavaş. Allah'tan Çağla bulmuş. Şunun sevincine bak. Bu ne ya? Ben bunu hiç yemiyorum.
Aşkım sen kafayı yemişsin.
Hiç de güzel değil tadı.
Sen kafayı yemişsin kafayı. Sen ağzının tadını bilmiyorsun.
Aa, abla date alıyor bak. Aç bakayım abla nasılmış o.
Bayız.
İlk sefer mi geliyorsunuz buraya yoksa biliyor musunuz?
Bayiz'e mi?
Ay buraya ilk defa geliyoruz.
Bu Bayiz'e ilk defa gidiyorum.
Vallahi temiz yani. Sera'nın her şeyi, Tüpraş'ın şeyleri var. Ben de artık dolduruyorum çünkü iki üç ayda bir ancak
<laughs> Ama çok sevindim.
De aynen
Her
gelebiliyorum yani.
doğru.
şey var burada.
Herkese söylüyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Güzel.
Evet.
Aynen.
O paylaşıyordu.
Çok merak ediyorlar. Helal et var mı?
Hoppa.
Türk markası var mı? Orada nasıl, ne buluyorsunuz? Ne yiyorsunuz?
Buraya gelip vegan oluyorlar.
Et yemiyorlar, evet.
Et yemedikleri için.
Ne kadardır buradasınız?
Dört ay bitti mi?
Yaklaşık beş ayı geçti.
Beş ay oldu.
Ay tam zamanında gelmişsiniz.
Evet maalesef.
Şanssız olduk biraz.
<laughs> Biraz şanssızız.
Okul için mi geldiniz yoksa öylesine?
Yok.
Ben okuyorum, eşim çalışıyor.
Ben çalışıyorum.
Çalış.
Tam
Peki bizim için bir
Zaten Atlant...
zamanında gelmiş.
şey söyler misiniz?
Nasıl?
Türk Türkiye'ye buradan. <laughs>
Türkiye'ye. Ya ben burada doğdum, büyüdüm. O yüzden şey yani tam bir
Ha.
Ha.
o yüzden Türkçem o kadar iyi değil de.
Yok gayet iyi aslında.
Bence gayet iyi.
Yani <laughs> benim bildiğim kadarıyla Atlantik'i geçtiğin zaman ne burada mutlusun ne Türkiye'de mutlusun.
Ha.
O çok doğru bir şey.
Ya.
Birisi bana onu söylemişti.
Hı hı.
Hakikaten de öyle. Çünkü Türkiye'yi de özlüyor insan yani ne olursa olsun.
Evet.
Yani ama buranın da şeyleri çok güzel yani.
Ya
Güzel
buradaki ya ben yaşam standartları daha güzel.
Yaşam fırsatı, fırsatları iyi, evet.
tabii ki. Yani.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Şey, size iyi günler, iyi eğlenceler.
<laughs> Teşekkürler. Evet, eve gel. Ne yapıyorsun? Yakaladım.
Evet.
Bak tükürüyor bir de. Babanın evinde de tükürüyordun değil mi?
Evet.
Aa, yat pis. Bıçak var. Orada makas var. Vallahi terliğim de yok ki fırlatayım. Flo, ısır kızım.
Tut oğlum.
Isır kızım. Kuyruk sallama anneciğim, ısır.
Ağzını
<laughs> Bunlar da baba kız aşk yaşıyorlar. Storylerde gördünüz mü bilmiyorum da gerçi atamadım. Ben mesela Çağrı'ya sarılıyorum, hemen geliyor aramıza giriyor. Hmm, seni bokunu ben temizlerim. Yemeğini ben veririm. Eşek seni. Neyse eve geldik.
Bayız ganimetleri arkadaşlar. Aa, fişi nereye koydum bilmiyorum ama ilk önce göstereyim. Burada taze e, kuru yemişler aldık. Şu hariç. Bu kavrulmuş. Ama diğerleri e, şey çiğ. Badem, ceviz. Bak. Yani almadan gelemezdik zaten bunu. E, zeytinyağı.
Fişimizi
Yani <laughs> evet, bu sefer bayağı alışveriş yaptık. Çünkü birkaç bir şey deneyeceğim evde. O yüzden de biraz ekstra ekstra aldım. Yani ihtiyacımız olmayan, ihtiyacımız olmayan ve olmayan şeyler aldık. <laughs>
Şerefsizlik yapma.
O yüzden ha, şunu söyleyecektim. Sonra ağlıyorsun göbeğim çıktı diye.
Bu ne?
E onu da sana yapacağım.
Bu ne bu?
Onu da sen aldın.
Senin o.
Senin o deyip kendinin olması. Magnolia yapmayı düşünüyorum bununla arkadaşlar. Ee, şey, e, bütün öğünlerinize, özellikle sabah kahvaltılarınıza badem ve cevizi eklemeyi unutmayın.
Bak reisimiz geldi.
İki tane tam ya bir şey anlatacağım var ya, reis geldi. Oo reis, hoş geldin. Mahallenin muhtarı.
Bir kolaçan etti geldi vallahi.
<laughs> Neyse, Çağrı gittiğine göre en baştan başlıyorum. <gasps> Of. Evet, e, çiğ kuru yemişler. Bunları öğünlerinize, yani günlük tüketmeniz gerekiyor. En azından sabah kahvaltısında beş altı tane badem ya da iki tam ceviz mutlaka yemelisiniz. Burayı es geçiyorum. Bunlar Çağrı'nın. Bu ara canım çok böyle gün kurusu kayısı ve de bundan çekti incir. Bunu deneyeceğiz bakalım. İlk defa aldık. Fig'miş bu arada ismi. Ondan sonra zeytinyağı. Bunu da ilk defa aldım. Cold press diyor ama tadından göreceğiz. Ben yani Hindistan cevizi yağı çok kullanmıyorum. Çünkü Hindistan cevizi yağı doymuş bir yağ arkadaşlar. O yüzden zeytinyağını da rahat rahat her şeye koyabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz. Soğan fix. Kabak, böyle küçük kabaklar alıyorum ben. Hem dolması kolay oluyor. Hani e, iki kişiyiz çünkü biz. Bir tanesi işte bir kişiye yetiyor böyle. E, patlıcanları da öyle. Karnıyarıklık böyle küçük patlıcanlar alıyorum. Daha rahat oluyor ikimiz için porsiyonlama konusunda. Şunları aldım. Krem peynir. Ee, belki bilmiyorum, çok fazla orman meyveli böyle bir cheesecake isteyen var. Deneyeceğim tekrardan. Krema aldım. Bazen işte böyle şey alıyorum ben. E, nohut unundan yapılmış makarna ya da kırmızı mercimekten yapılmış makarna alıyorum. Biraz kremayla onu soslu yapıyorum. Çok güzel oluyor. Tomurcuk çayı vazgeçilmezimiz. Marmara Birlik zeytin.
Ee, şey aldım, irmik buldum. Bayağı büyük bir irmik bu ama bu bana herhalde yüz yıl yeter. Ee, muhallebi falan yapacağım bununla. Kahvaltı için küçük çeri domatesler aldım. Ben bunlardan iki tane ya da en fazla üç tane yiyorum kahvaltı için. Kahvaltılık, e, salatalık aldım. Normalde Walmart'a gidin eşek kadar böyle şeyler var. E, salatalıklar ama Bayiz'de böyle minik bulabiliyorsunuz. Kırmızı meyve, e, biberler, kırmızı biberler tekrar tekrar söylüyorum. Kırmızı biberleri sabah kahvaltısında tüketin mutlaka. Çünkü bu kırmızı biberler inanın portakaldan daha fazla C vitaminine sahip. Üzüm yaprağı saracağım inşallah. Pirinç, pirinç koymayacağım ama içine. Yoğurt, hellim, süt. Bundan süt kaymağı yapacağım. Bugün bunu kaynatacağım ve deneyeceğim. İnşallah beceririm. Şans dileyin bana. Enginar. <laughs> Canım seni çok özledim. Ama çok küçükler ya. Yani açmadım ama şöyle dokunuyorum. Şöyle falanlar. Yani Türkiye'de böyle çanak gibi. Bunu aldım, hazıra kaçtım. Sorry. Ay bunlar var, o kadar güzel kokuyor ki eve getirdiğimden beri. Naneler. Bol naneli ve yeşillikli salata yiyeceğiz bugün. Maydanoz. Maydanoz da C vitamini bakımından çok yüksek. Roka. Roka herhalde bu ya. Roka. Dereotu. Biliyorsunuz ki dereotunu böyle e, demette bulmak çok zor. Ama bulunca da böyle alıyorum. Bunları ben şey yapıyorum. Yıkıyorum. Güzelce kuruluyorum. Peçeteye sarıyorum ve hiçbir şey olmuyor. Yani göbek. Çağrı'nın ganimetleri gözü dönmüş. Şuraya bak, o kadar çok almış ki iki kişiyiz. Ayrıca ben normalde sevmem. Linç yemeyeyim. Sevmiyorum ben fazla erik. Kim yiyecek bu kadar erik ve şu çağlayı asla yemiyorum. Ee, işte bozulmaz inşallah. Peyniri sadece bu peyniri alıyorum. Beyaz peynir. Çünkü beyaz peyniri zaten çok tüketmiyorum ben. Feta yiyorum ya da peynir yemiyorum. Biber. Biberler acı değil bunlar. Yemeklik havuçlar. Çağ, Çağrı'nın bebek havuçları <laughs> vardı. Güzelce yıka onları. Kırmızı elmalar. Elmaları genellikle Çağrı'nın beslenmesine koyuyorum ama bu ara paso bunları koyacağım ki bitsin. Muz benim vazgeçilmezim. Birkaç tane tavuk ve e, but aldım. Evde biraz et vardı ama yine de kalsın dedim almışken. Sumak bağışıklık sistemi için birebir evde bitmişti. Susam, yarın sabah kahvaltısında bir sürpriz var. E, çiğ alıyorum bunları, kavrulmamış alıyorum arkadaşlar. Karalahana bunu böyle küçük küçük doğrayıp sirke, limon tuzu ve bol limon tuzla falan böyle yoğurduğunuzda aynı turşu gibi oluyor. Ben bayılıyorum. Teyzem çok yapardı. Limon ve sucuk. Belki haftaya biz böyle kamp gibi bir yere gideceğiz. Yine kabine gideceğiz. Belki orada mangalda yapabiliriz. Burada da barbekü var. Ben hala mangal diyorum ama olsun. Mangal.
Sonuç olarak. İşte burası arkadaşlar. <laughs> Böyle bir alışveriş. Bu sefer biraz tuttu. Yani tahminimden fazla tuttu. iki yüz otuz dokuz dolar. Ay elime ne olmuş? Olsun. Bize bayağı gider. En azından şu yeşillikler meşillikler bizi bayağı götür. Zeytinyağı dana gibi. Çağrı'nın şunu oraya çarpı koyalım. Çarpı koyalım. <laughs> Şimdi bunları temizledik, içeri aldık. Şimdi dolaba yıka, yerleştir vesaire. Onlarla uğraşalım. Şerif! Mahallenin muhtarı ya. Reis içeri gir hadi. Hava çok sıcak. Cevap verme bana. Hadi gel içeri. Hadi içeri geç. Annem. Hadi gel. Hadi içeri. Geç içeri. Yarım saattir konuşuyorum ve çekmiyormuşum.
İnşallah söylediklerini çekmişsindir.
Ay çektim herhalde. Ay yarım saattir konuşuyorum ben.
Bence çekmediğin gibi geliyor bana ama hadi bakalım.
Dur bakacağım. Gerçekten ufak çaplı bir kalp krizi geçiriyordum ama çekmişim Allah'tan. Çünkü şurada yarım saattir şunları anlatıyorum. Allah'ım yeme insanların karşısında ya.
Tamam, özür dilerim arkadaşlar.
Allah'ım Ramazan saygı duy biraz. Bak hala yiyor.
Kaçta paylaşacaksın bu videoyu?
Olsun insanlar.
İftar vakti paylaş bari.
Yani ben paylaşsam da insanlar iftar vakti izlemeyecek belki.
Olsun, sen göğsüne düşeni yapmış olursun.
Neyse arkadaşlar biz saygı duyuyoruz. Şunu git hadi ye.
Aynen.
Bir market alışverişinin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Türk markaları da gayet mevcut.
Ben bir şey sorayım. Arkadaşlar buraya kim gelsek veya kim gelmek istese diyor ki biz orada ne yiyeceğiz, aç kalırız, yok helal et var mı? Sürekli bana böyle sorular geliyor. Gördüğünüz gibi videoda yani ara, ararsanız eğer Amerika'da çok farklı marketler var. Atıyorum İtalyan marketi de bulabilirsin. Ne bileyim yani İtalyan lezzetleri olan market de bulabilirsin. Türk, Türk lezzetleri olan market de bulabilirsin. Alışverişini ona göre yapabilirsin. Helal olarak satılan etler de var. Yani aradığınız zaman her şey bulunuyor. O yüzden bence bahane etmeyin.
Bir şey hariç.
Yani ne o?
Kokoreç.
Ha, o da kokoreçi taktı sabahtan beri. Kokoreç yok.
Her şey var. Bak paça var. Kelle de göremedim. Dil var. Ciğer var. Böbrek var. Hayvanın her şey var. Ee, midesi neydi ya?
Var ya. Ha?
Midesi. Ne deniyordu ona?
Tamam,
İşte işkembe işkembe ha. İşkembe var. Yani niye yok kokoreç ya? Ben de çok severim. Neyse. Üzülmeyeceğim. Türkiye'ye gittiğimde bol bol yerim artık. Arkadaşlar Türk markalarını gördük, fiyatlarını gördük. Lütfen iki doları yedi nokta yirmi mi en son oldu? Onunla çarpmayın. iki doları iki T L diye düşünün.
Çünkü biz dolar kazanıyoruz.
Aynen. Çünkü burada dolar kazanılıyor. Yani Türk parası kazanmıyorsun. O yüzden çarpmanın bir anlamı yok. Gayet her şeyi bulabildik yiyebileceğimiz. Ha, tatları farklı mı? Bana göre farklı. Özellikle etin tadı farklı. Ne kadar helal olsa da kıymasını ben beğenmiyorum. Ya da bilmiyorum çekim tarzından dolayı mı? Kendim taze de çektiriyorum ama belki psikolojik bilmiyorum ama bana tadı aynı gelmiyor. Aa, ama her
Bence şeyinden dolayı yani sonuçta orada beslenen hayvanlarla burada buradaki şeyler aynı olmadığı için.
hayvanın yediği şeyler aynen. Hayvanın yediği şeyler farklı olduğu için olabilir dediği gibi. Her şeyi çok çok bulabiliyorsun ve gayet uygun fiyatlı. Yani sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Sebzeler gayet taze, etler helal, yoğurdu, sütü, yumurtası her şey var. Fark ettiyseniz yumurta almadım. <laughs> Çünkü geçen Çağrı'yla altmışlı yumurta bulduk. Bir hafta sonunda sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Yıktın ortalığı yıktın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen yine linç etmeyin beni maskesiz gezdin diye. Gördüğünüz dışarıda herkes maskesiz geziyor. Abartmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>